Sayın Meral Akşener kadın baro başkanlarıyla bir araya geldi.
Bir araya geldi.
Ama orada e, bir detay vardı, dikkat çeken bir isim vardı. Fatma Kalsen, Tunceli Baro Başkanı. Fatma Kalsen neden önemli, onu neden ayırıyoruz? Aslında bunun detaylarını sizden almak isterim.
Şimdi ben e, Sayın Akşener'in bu konudan haberinin olup olmadığını bilmiyorum.
Hı hı.
E, kendisine bu noktada bir ithamda bulunmak istemem ama aynı karenin içerisinde Sayın Akşener'in kiminle birlikte olduğunu da göstermek isterim. Şimdi bakın Sayın Akşener böyle bir tweet atıyor. Bugün baro başkanlarımızla bir araya geldik diye. Bu baro başkanlarından bir tanesi Tunceli, yani Dersim Baro Başkanı olarak kendini e, adlandıran isim olarak da söyleyeyim.
Fatma Kalsen.
Fatma Kalsen şu e, kadın.
Hı hı.
E, yine buraya koyuyorum. Görüyorsunuz kadınlarla birlikte bir kahkaha atıyorlar. Bu kahkahaların içerisinde yine aynı şekilde e, Tunceli Baro Başkanı e, Fatma <clears throat> Kanser var.
Fatma Kalsen.
Kim bu? Hemen bakalım. Buraya koyuyoruz. Kendisi hatırlayın. Şu anda e, Dersim Barosu olarak da baro olarak ismi geçiyor. E, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin yapmış olduğu Pençe Kilit Operasyonu ile alakalı olarak bu operasyonun acilen durdurulmasını söyleyen metnin altına imza atan kişi Sayın Akşener'le birlikte kahkaha atıyor. Buyurun.
Hı hı.
Yani Sayın Akşener, bu kişinin kim olup olmadığını sizin bilip bilmediğinizi bilmiyorum. Ama siz bu kişinin Tunceli Baro Başkanı olduğunu ve şimdi birkaç resim daha göstereceğim. Fatma ismindeki bu e, bir anlamda e, P Y D, P K K terör örgütünün mensuplarına karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı operasyonu durdurulması için imza atan kadın olduğunu biliyor musunuz? Ben sormak istiyorum. Tüm İYİ Partilere sormak istiyorum. Bu fotoğraf çok yeni bir fotoğraf. Bakın.
Bilse <clears throat> acaba bir araya gelir miydi?
Şimdi İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne düzenlediği bombalı saldırıda öldürülen D H K P C'li terörist Elif Sultan'ın akrabası.
Hı hı.
Kim? D H K P C'li Türk Silahlı pardon İstanbul Emniyet Müdürlüğümüze D H K P C'li terörist Elif Sultan Kalsen'in bu kişi ayrıyeten akrabası.
Tunceli Baro Başkanı. Hı hı.
Sayın Akşener'le fotoğraf çektiriyor. Buyurun. Tunceli Baro Başkanı. İYİ Partili kardeşlerim. İyi izleyin. Buyurun. Bu şekilde gelip silahlı bir şekilde emniyetimize saldırıda bulunmuştu. Şimdi bu kişinin akrabası olan Tunceli Baro Başkanı kahkahalar içerisinde Sayın Meral Akşener'le çok yakın bir süre içerisinde bir arada. Peki. Bu kişi ayrıyeten kim? Ben size söyleyeyim. Terörist Elif Sultan Kalsen aynı zamanda Çanakkale E tipi kapalı cezaevinde hayata dönüş operasyonu sırasında e, protesto için kendini yakarak öldüren örgüt mensubu Fidan Kalsen'in de kız kardeşi. Buyurun. Bu da onun resmi.
Yani bu teröristlerin akrabası olan bir kişi ve ayrıyeten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu o şanlı operasyonu durdurulması için imza veren kişi Sayın Akşener'le aynı fotoğrafın içinde yer alıyor. Ben Sayın Akşener bunu bilmiyorsa şu anda buradan kendisine söylemiş olayım. Danışmanları uyarmadıysa söylemiş olayım. Yok, bile bile bu kişiyle fotoğraf çektirdiyse o zaman İYİ Partiler düşünecekler. Burada bir sakatlık var demektir. Bu konuda İYİ Parti'nin bir açıklama yapmasını bekleriz.
Hı hı.
Şimdi bu partinin içerisinde milliyetçilerin olduğunu söyleyen bir genel başkan var. Kim? Meral Akşener. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonuna destek verdi. Bu konudan dolayı geçtiğimiz yayında da kendisini alkışladık ve teşekkür ettik. Hı hı. Şimdi ise diyorum ki Sayın Akşener, bu Dersim Baro Başkanı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonuna karşı olan, akrabalarının biri D H K P C'li, bir tanesi cezaevlerinde olay çıkartan bir kadın. Bu kişi sizinle aynı fotoğraf karesinin içerisinde. Ne diyeceksiniz? Şimdi Cumhuriyet Halk Partililere soruyorum. Sabahtan akşama kadar Süleyman Soylu ile alakalı, Sayın İçişleri Bakanımızla alakalı. Olur olmadık iki tane fotoğraf, üç tane fotoğraf bulup ağzınıza gelen iftiralar atıyorsunuz. Şimdi buna ne diyeceksiniz? Buyurun. Ne diyeceksiniz? Bu işlerin araştırılarak yapılması lazım. Yani oraya bir baro başkanı geliyor. Eğer bu baro başkanını bilerek getiriyorlarsa vay İYİ Partililerin haline vay. Biz niye hiç böyle bir resmi Sayın Devlet Bahçeli ile bir arada görmeyiz?
Hı hı.
Sizce mümkün mü? Niye hiç denk gelmez? Niye hiç böyle bir yanlışlık olmaz? Bugüne kadar olduğunu görmedim. Ya da bu yanlışlık mı gerçekten e, bilerek mi yapılmış bilmiyorum. Neden? Çünkü Devlet Bey gerçek bir ülkücü, gerçek bir milliyetçi. Ben Meral Hanım'a bunun aksi istikametinde bir şey söylemek istemem. Ancak bu konuyla da bir açıklama yapmalarını arzu ederim.
Evet, Fatma Kalsen'in de daha önce H D P'den milletvekili aday adaylığı olduğu bilgisi de geldi.
Evet.
Onu da iletmiş olalım.
Geldi.
Önemli detaylar verdiniz. Çok ciddi bilgiler. Ee, biliyor mudur bilmiyorum Sayın Meral Akşener bu durumu.
Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısına rağmen, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı senin orada ne işin var, oraya yakışmıyorsun aslında, niye bunu yapıyorsun diye soru sorduğunda ben o kumar masasına oturmam derken sizin Sayın Akşener oturduğunuz masada ve beraber resim verdiğiniz masada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı olan ve ona karşı operasyonların durdurulması isteyen bir baro başkanı var.
Hı hı.
Bence İYİ Parti'nin yeri gerçekten burası değil. Bunu milli olarak söylüyorum. Eğer bu kafada devam ederlerse İYİ Parti'nin, ki şunu çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Özellikle sol cenahın yaptırdığı anketlere kesinlikle bakmayın. Şu anda İYİ Parti çok ciddi oy kaybının içerisinde. Ee, bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama İYİ Parti'den kayan oyların da bir kısmının Ümit Özdağ'a gittiği de bir gerçek. Anketlerde ortaya çıkıyor. Ümit Özdağ zannediyorum İYİ Parti'den de ciddi bir oy alacak. Ee, tabii seçim döneminde de bunu göreceğiz.
Hı hı.
Ee, biz bu söylediklerimizin hepsini tartarak söylüyoruz. Çünkü bundan altı ay sonra, beş ay sonra seçim bitecek.
Hı hı.
Ve bu söylediklerimiz önümüze gelecek.
Yani aslında
Söylediklerimiz önemli. Yani bugünkü anketlerde ben görüyorum ki İYİ Parti artık on barajının altına, yani on rakamının altına doğru gerilemeye başladı. Bunun sebebi H D P ile İYİ Parti'yi vatandaş bütünleştirmeye başladı. Ne kadar birbirine yakın görürlerse o kadar çok İYİ Parti'nin eridiğini de hep birlikte göreceğiz. Evet.
tabanından böyle bir sistem kabul <clears throat> görmez diyorsunuz.
Biraz sonra size öyle belgeler göstereceğim ki onlara hayret edeceksiniz.
Hı hı.